İyi günler arkadaşlar. Tarihimiz 29 Ocak 2023 Pazar, 14:15. Bu hafta tamamlanan maçlara baktığımızda, 22 Ocak Pazar 19 Trabzonspor 4, İstanbulspor 0, 23 Ocak Pazartesi 20 Ümraniyespor 1, Fenerbahçe 2, 23 Ocak Pazartesi 20 Konyaspor 0, Ankaragücü 1, 27 Ocak Cuma 20 Beşiktaş 3,
Alanyaspor 0.
28 Ocak Cumartesi 13:30 Sivasspor 1, Adana Demirspor 2, 28 Ocak Cumartesi 16 Ankaragücü 0, Gaziantep Futbol Kulübü 2, 28 Ocak Cumartesi 16 Hatayspor 2, Trabzonspor 1, 28 Ocak Cumartesi 19 Giresunspor 0, Galatasaray 4, 28 Ocak Cumartesi 19 Antalyaspor 3, Ümraniyespor 2. Önümüzdeki maçlar için yapay zeka tahminlerine baktığımızda, 29 Ocak Pazar 13:30 İstanbulspor, Kayserispor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 29 Ocak Pazar 19 Başakşehir FK, Konyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 29 Ocak Pazar 19 Fenerbahçe, Kasımpaşa maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Fenerbahçe takımının kazanma ihtimali yüksektir. 31 Ocak Salı 17 Alanyaspor, Sivasspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Alanyaspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. 31 Ocak Salı 20 Fatih Karagümrük, Beşiktaş maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Beşiktaş takımının kazanma ihtimali yüksektir. 1 Şubat Çarşamba 17 Gaziantep Futbol Kulübü, Hatayspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, maçın berabere bitme ihtimali yüksektir. 1 Şubat Çarşamba 17 Kasımpaşa, Giresunspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Kasımpaşa takımının kazanma ihtimali yüksektir. 1 Şubat Çarşamba 20 Galatasaray, Ümraniyespor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Galatasaray takımının kazanma ihtimali yüksektir. 1 Şubat Çarşamba 20 Trabzonspor, Antalyaspor maçı için yapay zeka tahmini sonucunda, Trabzonspor takımının kazanma ihtimali yüksektir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.